Fenerbahçe ile derbide Florya Metin Oktay tesislerinde karşılaşan Cimbom, Kata Usmen'in harika golüyle derbiden 1-1 eşitlikle ayrıldı.
Kata şimdi uzaktan vurdu. Kata'nın golü. Golü veriyor maçın hakemi.
Son şampiyon Galatasaray'ımız bu maçın ardından Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi 20. hafta maçında Amed Sportif Faaliyetler ekibinin konuğu olmak üzere Diyarbakır'a hareket etti.
Evet Galatasaray TV izleyicileri, bugün Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da sizlerle birlikte ter antrenmanımızı gerçekleştireceğiz. Kadim, neler düşünüyorsun yarınki maç hakkında?
Güzel şeyler olacak. Yeni uyandık. Günaydın. Antrenmana gidiyoruz. 3 puan alacağız.
Uçağımız biraz erkendi. 7'deydi de biz 3'te falan uyumadık yani, ben öyle söyleyebilirim. Zafer abi yanımızda. Siz neler düşünüyorsunuz maç hakkında?
Kazanacağız, kazanacağız, kazanmak için geldik. Önemli bir seriye başlıyoruz. Bu seriyi devam ettireceğiz sezon sonuna kadar.
İnşallah diyoruz. Yine neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki kazanacağız.
Kazanacağız değil mi? Saçlar falan da kesilmiş. Yarınki maça hazırız gayet.
Yenilmez almalıyız.
Masajlar yapıldı, saçlar kesildi.
Evet.
Maç gününden önce son çalışmasını yapmak üzere konakladığı otelin yanındaki kapalı spor salonuna giden Galatasaray Petrol Ofisi burada son çalışmasını yaparak maça hazır duruma geldi.
Tabii ki bir final maçından sonra, büyük bir derbiden sonra oynanan maçlar her zaman tehlikelidir. Hafta başından beri arkadaşlarıma onu vurguladım. Aman çok dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Çünkü derbi arkası çok tehlikelidir. Motivasyonumuz düşer. Çok dikkat etmemiz gereken ve Amed takımı da çok diri, çok koşan, mücadele eden bir takım. Çok kompakt oynuyorlar, doğru savunma yapıyorlar. Ya gol yediklerinde birden dağılıyorlar ama tabii ki çok dirençli bir takım. Yani oynadıkları bütün maçları seyrettik. Bir şeyler hazırladık tabii ki. Tabii ki kazanmak istiyoruz. Uzun zamandır da kaybetmiyoruz. Daha iyi oynuyoruz. Daha çok gol pozisyonuna giriyoruz. Yalnızca işte değerlendirip maçları kazanmamız gerekiyor.
No, I'm looking forward.
İleriye bakıyorum. O maçta bir hat-trick yapmıştım ve bu maçta daha iyisi için çabalayacağım.
I feel actually
Fiziksel olarak iyi hissediyorum ve oynamaya hazırım.
Öncelikle Fener maçından sonra büyük bir maçtan çıktık. Zor bir maçtı. Şu an önümüzde Amed maçı var. Diyarbakır hava güzel, atmosfer çok iyi. Zor bir maç olacağını ben de düşünüyorum ama oyunun bizim yönümüzde ilerleyeceğini düşünüyorum. İyi çalıştık. Kazanacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
I didn't play against Fenerbahce match because I got
Fenerbahçe maçında oynayamadım çünkü 4 sarı kart almıştım. Ama bu maç için hazırım ve herkese inanıyorum, her şeyi göstereceğiz elimizdeki.
Biz de Galatasaray Televizyonu olarak kısa arada Diyarbakır'ın önemli noktalarını ziyaret ettik.
Asurlular, Urartular, Artuklular, Osmanlılar ve Selçuklular pek çok kültüre ev sahipliği yapan Güneydoğu Anadolu'nun kültür merkezlerinden biri Diyarbakır'dayız sevgili izleyenler. Buranın tarihi milattan önce 5000 yılına kadar uzanıyor. Kameraman arkadaşım Sedat Kutlu ile birlikte Galatasaray Petrol Ofisi'nin Amed maçı öncesinde şehri gezmeye başlıyoruz. Galatasaray Petrol Ofisi kadın futbol takımımız Diyarbakır deplasmanında Amed Sportif faaliyetlerle karşı karşıya gelecek. Maç öncesinde Diyarbakır'ı gezelim dedik sevgili kameramanım Sedat Kutay ile birlikte sevgili izleyenler. En önemli noktada başlıyoruz gezimize, Diyarbakır Ulu Cami. Hemen arkamda görüyorsunuz. Muhteşem bir yapı, kesme taşlarla yapılmış bir yapı. 639 yılında inşa edildi. Hazreti Ömer döneminde İslam orduları Diyarbakır'ı fethetti sevgili izleyenler ve şehirdeki mevcut kiliseyi de camiye çevirdi. Şu detayı ekliyorum hemen. Türkiye'de ezan okunan ilk yer Diyarbakır Ulu Cami sevgili Galatasaraylılar. Hemen içine doğru gidelim. 1091 yılında Büyük Selçuklular döneminde burada kütüphaneye çevriliyor. Daha da büyütülüyor sevgili seyirciler bu yapı ve burada çok özel bir yapı var aslında. Bunu hemen sizlere aktarmak istiyorum. İlk robotu da yapan El Cezeri burada eğitim alıyor ve bu güneş saatini burada yapıyor sevgili izleyenler. Buraya gelen turistler buna çok büyük bir ilgi duyuyor ve burada da tabii o döneme dair güneş saatini görüyorsunuz sevgili izleyenler. Evliya Çelebi kapıdan girdiğinde fizik, kimya, biyoloji, astronomi gibi alanların burada eğitimi verildiğini söylüyor ve bu eğitimleri de tabi bu eğitimler sonucunda da El Cezeri burada eğitim alıyor. Burada hocalık yapıyor, öğretmenlik yapıyor, eğitim ve öğretime katkı sağlıyor. İlk robotu yaptığını belirttik. Şimdi Ulu Cami'nin içine girme zamanı.
1572-1575 yılları arasında Sokullu Mehmet Paşa'nın oğlu Vezir Hasan Paşa tarafından Hasan Paşa Hanı bu arkamda gördüğünüz han inşa ettiriliyor sevgili seyirciler. Geçen kervanlar burada durarak konaklıyordu ve ihtiyaçlarını gideriyordu. Şimdi 450 senelik bir tarih geçmiş. 450 sene boyunca bu han ticarete adım atmış, ticaretle iç içe olmuş. Şundan dolayı söylüyorum, şu an ilk katlarda hediyelik eşyalar, ikinci katlarda kahvaltı salonları bulunuyor bu handa. Hasan Paşa Hanı'ndan görüntüler sizlerle birlikte. Kültürlerin başkenti Diyarbakır'da gezmeye devam ediyoruz sevgili seyirciler. Tabi burada kültürün yanında lezzet de inanılmaz bir seviyede. Tatlıcı Sıtkı Usta ile birlikteyiz. Sizi tanıyalım önce, ardından biraz tatlılardan da bahsedeceğiz.
Tabii tabii. Efendim hoş geldiniz. Sıtkı Usta ailesi olarak. Kadayıfçı Sıtkı Usta ailesi olarak 1968'den beri Diyarbakır'a hizmet ediyoruz. Tescilli olarak Diyarbakır'ımıza tescilli ödül aldık.
Şimdi tescilli bu değil mi?
Evet. Evet.
Bunun ismi nedir?
Diyarbakır'ımızın burma kadayıfı, cevizli Diyarbakır burma kadayıfı.
Orijinal ceviz.
Orijinal olarak böyle yuvarlak olur. Diyarbakır'ın temsil olarak tescil işareti de aldı. Bir de böyle asıl fıstıklı kadayıfımız da var.
Şimdi son zamanlarda zaten fıstık gayet revaçta.
Evet. Doğru.
Görüyorum, inanılmaz bir renk, inanılmaz bir ahenk var burada.
Evet. O da Diyarbakır burma kadayıfımız.
Nasıl tanımlarsın bunu?
Bu da tabii son yıllarda 1968'den 2000'lere kadar cevizli kadayıfımızı yaptık. Son olarak da bu burma fıstıklı 2000'de özellikle Sıtkı Usta buldu. İlk fıstıklı kadayıfı yapan da Türkiye'de Sıtkı Usta'dır.
Aa, bir dakika şimdi.
Tabii.
İlk fıstıklı kadayıfı yapan Sıtkı Usta, değil mi?
Evet. Meşhur, evet, Sıtkı Usta'dır.
Sıtkı Usta. Duvarda da resmini görüyoruz burada Sıtkı Usta'nın.
Evet. 1968'den beri burada başladık. Hala işimizin başındayız. İlk günkü heyecanla devam ediyoruz.
Harika. Harika.
Allah razı olsun.
Şimdi çok fazla şubeniz, çok fazla imalathaneniz var ama kendinize has kaldığınızda ifade edeyim. Şimdi biraz Galatasaray'dan bahsedelim.
Tabii.
Burada Galatasaraylı olmayan çalışamıyormuş. Öyle bir şey duydum.
Bunu gerçek anlamda söyleyebilirim ki yani bunu Sıtkı Usta'da bütün aile genel hepimiz cimbomluyuz. Galatasaraylıyız. Yani bir de böyle ölürcesine.
Yani burada çalışmanın İlk şartı Galatasaraylı olmak.
Yani bunu gerçek anlamda diyorum, çekim ve işte size olsun diye söylemiyorum. Galatasaraylı olmayanı yanımıza almıyorduk. Hani ilk işe başladığı zaman Galatasaraylı mısın? Hani yok falan deseydi adamı almıyorduk abi. O derece Galatasaraylıyız.
Peki sen Galatasaray sevgini nasıl açıklarsın bize son olarak? Galatasaray dediğimizde ne anlam ifade eder sarı kırmızı renkler senin için?
Abi sarı kırmızı renkler bizim için Galatasaray Türkiye'dir. Galatasaray'ı canımız kadar seviyoruz. Yüreğimizin yarısı evimizde, yarısı Galatasaray'da. Gönlümüz, her şeyimiz hep Cimbom'la. İnşallah bu sene şampiyonluğu da özellikle bu seneyi inanılmaz istiyoruz. Yolumuz, bahtımız inşallah açık olur. Allah yar yardımcımız olsun.
Maç günü sabahında kalecimiz Gamze Nuryaman son yapılan kontrolünde karşılaşma için riske edilmek istenmedi ve kadro dışı kalırken kale ise Handan Kurga'ya emanet edildi. Galatasaray tüm kontrol ve maç toplantısının ardından maça hazır. Hedef 3 puan ve yenilmeme serisini devam ettirmek. Galatasaray Petrol Ofisi maça ise Handan, Ecem Cümert, Eda, Demeyin, Laurita, Ecem Esen, Ebru Topçu, Kate Usme, Sabastin, Arzu Karabulut ve Mango 11 ile başlayacak.
Ecem Cümert şimdi. Cümert. İlk rakibini geçti. Cümert vurdu. Arzu'nun baskısı. Şimdi Engamanga kaleyi gördü. Engamanga vurdu. Son anda Portnova. Cümert'e doğru. Güzel kontrol Cümert'ten. Şimdi Sabastin. Sabastin. Ortası Kata'ya doğru. Kata geriye bıraktı. Laurita'nın önünde kaldı top. Laurita. Pas Ebru Topçu'ya. Ebru Topçu! Ebru Topçu! Harika gol! Laurita bıraktı. Ebru Topçu vurdu. Gollerine devam ediyor milli yıldızımız. Ebru geliyor. Direkt kaleye doğru. Top dışarı çıkıyor. Ve karşılaşma tamamlanıyor sevgili seyirciler. Galatasaray Petrol Ofisi, Amed Sportif Faaliyetleri Ebru Topçu'nun 53. dakikada attığı golle 1-0 mağlup ediyor.
Shoot, shoot, be careful.